Evet. Bakın burada ne var? Şimdi yolun ortasında şöyle bir viski şişesinin ne işi var? Bak. Bu ikinci oldu. Bir tane taş aldım yerden. Abi şuraya bak ya. Bunu içerisinde neden yolun ortasına atarsın? Allah'tan ki kırılmamış yani. Bunu da böyle bırakıyoruz. Atacak yer yok abi. Çöp kovasını ben mi atacağım ya? Yani ben anlamadım ki bu belediyenin işini ben mi yapayım yani? Lütfen. Çok tehlikeli bunlar. Kırılmış olsaydı keza lastik patlayacaktı. Ama kırılmamış. Üstünden geçsem cam görünmüyor zaten, şeffaf. Üstünden geçsem başka bir dert. Yani bu arabaya da olabilir bunun üstünden geçen. Onun bile lastiğini parçalayabilir yani. Duyarlı olalım ya lütfen.